Uzun süre güvenlik güçlerinden kaçtı ancak MİT'in çalışması sonucu Türkiye'ye getirildi. Resul Özdemir, Yurtsever Devrimci Gençlik Hareketi'nin sözde Cizre sorumlusuydu. Terör örgütüne 2014 yılında katılmıştı.
Devam et. Bırak onu oraya.
Kırsal kadrolara eleman kazandırıyordu. Şırnak'ın Cizre ilçesinde 2015-2016 yıllarında güvenlik güçleriyle çatışmalara girdi. Operasyonlarda yaralanması sonrasında tedavi için yasa dışı yollardan ülke dışına kaçtı. Hakkında 15 yıl kesinleşmiş hapis cezası da bulunuyor. Özdemir bu yıl İsveç'e iltica başvurusunda bulundu. MİT ve İsveç makamlarının koordineli çalışması neticesinde yolun sonuna geldi. PKK'lı Özdemir yurda getirilerek emniyet birimlerine teslim edildi. Hakkari'nin Şemdinli ilçesinde ise arazi araması yapıldı. PKK'ya ait mağaralar bulundu. Ele geçirilen 6 el yapımı patlayıcı imha edildi. Yaşamsal malzemeleri de el kondu.